Bir varmış, bir yokmuş.
Seti ve Misket Kirpicik Piko için yeni bir sabah başlamış. Bugün ikisi de çok heyecanlı. Çünkü bugün ilk maceraları olacak. Rengarenk çiçeklerle dolu bahçeden kuş cıvıltıları yükseliyormuş. Seti uyanmış, elini yüzünü yıkayıp kahvaltısını yapmış, defterini ve gözlüğünü kaptığı gibi dışarı çıkmış. İçi kıpır kıpırmış çünkü bugün Piko ile ilk macera başlıyor. <gasps> Ormanda onu nelerin beklediğini çok merak ediyormuş. Seti dünyayı sadece gözleriyle değil, kalbiyle de görmeyi severmiş. Ama en çok yeni şeyler öğrenmeyi severmiş. Her gün yeni bir şey. Ormana doğru yürürken çalıların arasından parlayan bir şey görmüş. Gün ışığı gibi ama daha renkli. Bir türlü gözlerini alamamış. Çalılara yaklaştı ve içeriden minicik bir hızla bir kirpi fırladı. Dikenleri misket gibi parlayan rengarenk boncuklarla kaplıydı. Vay canına, Piko! Seni az daha tanıyamayacaktım. Evet, tam üstüne bastın, seni bekliyordum. Hey, merhaba Piko. Ormanda yürümeye başladılar. Birlikte çiçekleri saydılar, mantarları gözlemlediler, arılarının dansını seyrettiler. Ama Piko biraz tedirgin görünüyordu. Seti, sana bir sır söylemem gerek dedi. Bu ormanın içinde gizli bir kapı var. İsmi Misket Kapısı. Dikenlerim gibi rengarenk ve pasparlak. Ama bu kapıyı herkes bulamaz. Bulsa bile içeri giremez. Ve sadece her zaman doğruyu söyleyenler oradan girebilir. Ya işte öyle. Misket Kapısı. Bu bir masal gibi ama belki de gerçektir. Bu bir gerçek Seti. Ama o kapıya ancak bazı görevleri tamamlayarak ulaşabiliriz. Her görevde yeni bir şey öğrenmemiz gerekiyor. Seti bu tam da bana göre dedi ve işte o an macera başladı. Seti ve Piko misket kapısını bulmak için hem kalplerini hem zihinlerini kullanacakları büyülü bir yolculuğa çıktılar. Şimdilik bu kadar küçük gezginler ama merak etmeyin çünkü bu sadece başlangıçtı. Bir sonraki bölümde Seti ve Piko'nun ilk görevi başlayacak. Gözlerinizi kapatın. Kim bilir, belki bir sabah siz de bir misket kirpiyle karşılaşırsınız.